Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda Hitman'in yeni bir bölümüyle beraberim. Evet, ayda bir geliyor ama geldi mi tam geliyor yani. En son biz World of Tomorrow'daymışız. Bu altıncı bölüm. altıncı bölüm olmasına rağmen daha üçüncü bölümü oynuyormuşuz oyunda. Onu fark ettim az önce. Hayvanlı geçecektik, başarısızlık. Başka bir şey değil. Açalım bölümü ama bölümler de çok uzun sürüyor.
Good afternoon, forty-seven.
Tamamen bana yüklemeyin suçu.
Your destination is Marrakesh, Morocco, where civil riots are looming.
Sana da canım. Marrakeş, Morocco'ya gidiyormuşuz, evet.
Your targets are private banker Klaus Strandberg and Army General Reza Zaydan, two of the conspirators in a sinister plot to overthrow Morocco's fragile government.
Morocco'da iç isyan gibi bir şeyler falanlar filanlar. Klaus diye bir herifi öldüreceğiz galiba. Bir de General Reza Zeydan'ı Zaydan'ı öldüreceğiz. Reza Zarrab. Reza Zaydan. Reza Sarraf mıydı?
Strandberg, a former bank C E O who stole billions of dollars worth of savings from the Moroccan people, was facing trial for investment fraud.
Kimdi lan o? Adamın adı çok karışık. Aynen.
But early this morning, a band of heavily armed mercenaries freed Strandberg from his prison transport, resulting in the death of several police officers.
Karışmış ortalık.
Strandberg now takes refuge at the Swedish consulate, in front of which crowds of angry protesters have gathered, demanding his handover to Moroccan authorities.
Dinlemedim ama karışmış ortalık.
We believe General Zaydan orchestrated Strandberg's escape to infuriate the public and spark nationwide riots, allowing Zaydan to impose martial law.
Consulate diyor. Elçilik gibi bir yerde adamı koruyorlar herhalde. Halk da onu bize teslim eden onun ecdadını sikeceğiz diyor anladığım kadarıyla.
Operating out of a field H Q at a nearby abandoned school, he will no doubt use the riots to depict the Rabat government as weak and inept, and persuade the general staff to support a fully fledged military coup in the name of national security.
Tam bir Orta Doğu ülkesine gidiyoruz şu an. Ortalık karman çorman. Rabat'ta ne oluyor? Rabat şeyi, government'ı ne yapıyormuş? O kadar hızlı konuşuyorsun ki.
Our client, building contractor Hamilton Lowe, who stands to lose a fortune in government contracts, has hired us to prevent the coup d'etat. To do so, you need to paralyze Zaydan's rebel forces and prevent the riots from escalating further.
Coop moop var böyle, darbe marbe var, bir şeyler dönüyor. Ben orada gördüğüm böyle gözüme hoş gelen kelimeleri seçip oradan bir şeyler kurmaya çalışıyorum.
That's the contract. This is quite the political powder keg, forty-seven, so be careful.
Aga çeviremem. Bu kadar fazlasını çeviremem.
The fate of a nation is at stake.
Az buz bir şey olsa da bu kadarını çeviremem yani.
I will leave you to prepare.
Ben ikisini de öldüreceğiz işte. Sonuç olarak ben bir ölüm makinesi olduğuma göre bana kimi öldüreceğimi söyleseler yeter. Ya videoyu çekmesem aynı zamanda yine bir nebze anlayarak oynayacağım da video çekerken oku, anla, çevir zor. Zaten çevirirken yetişemiyorsun bir yandan, sıkıntı. Yani çok iyi bilmen lazım İngilizceyi. Ben an, anca anlayıp bir de az buz anlatacak kadar biliyorum. Şimdi planning, smuggled item. Buraya ne alalım? Buraya iyi alayım onu. Tabanca yine Summer Suite'le başlayacağım. Yok. Ben klasik ayı gibi, aslan gibi şeyimle başlamak istiyorum. Startup location tamam. Bunlar tamam. Hadi play o zaman. Hadi bakalım. Geçen oyunda İstanbul yoktu değil mi? Acaba herhangi bir Hitman oyununda Türkiye'ye gelecek miyiz? Türkiye'de bir işimiz olacak mı? İstanbul'un falan adı geçti. Türkiye'nin adı geçti de Türkiye'ye gelmedik. Bak Battlefield birde Osmanlı askeri olabileceğiz multiplayer'da. O beni bayağı şaşırttı. Bakalım bunda da öyle bir şey olacak mı?
Bir sonraki oyunda. Ya bir sonraki bölümlerinde değil, episodlarda değil. Bir sonraki oyunda. Artık gel gelsinler artık yani. Bizde de darbe falan oldu. Onu da Hitman karıştırsın, birilerini bir şey yapsın böyle Hitman. Orayı yedirirler hikayeyi. Bir de biraz hızlı açılsa çok iyi olacak. Montaj değilleri ağlamayacağım derken geldik, evet.
Welcome to Marrakesh, forty-seven.
Marrakeş'e gelmişiz.
The situation grows more tense by the minute. The consulate is under lockdown.
Her dakika daha da geriliyor ortam, öyle bir şey diyor.
The protests are only a stone throw away from full-blown riots, and Zaidan won't hesitate to unleash his troops.
Taş mı fırlatıyorlar?
So whatever you're planning, time is of the essence.
Zaydan mı ne? O da askerlerini halkın üstüne salmaktan çekinmezmiş hiç.
Good luck, forty-seven.
Evet, burada ortama o kadar uymuyorum ki. Şöyle bir ceketle falan, kapşonlu böyle süveterle falan girsem me- mevzuya daha iyi olurdu. Evet, oyunu da hafif unutmuşken ne bu mesela? Create Oil Leak. Abi tam Orta Doğu ülkesindeyiz. O kadar Orta Doğu ülkesindeyiz ki yani. Her şey Orta Doğu'ya ait burada. Pick up brick. Yani kolalar bile Orta Doğu'ya ait. Şu su şişeleri falan. Bu televizyonlar değil. Tüplü olması lazımdı. Şuradaki şu baharatlar falan. Yani turşu var lan. Kavanozda turşu var.
You're filling that suit up good.
İltifat aldım galiba. Millet televizyondan gerginliği falan izliyor. Ortamı izliyor. Ben şöyle yavaş yavaş gezeyim. Ortam abi detaylı. Çok detaylı be. Santronik böyle kapalı çarşı gibi bir yer. Pasaj, pasajdayız büyük ihtimalle. Her yerde breaking news. Ortalık yıkılıyor. Darbe oluyor oğlum ülkede. Tabii yıkarlar ortalığı.
That red tie. Smash.
Aynen. Karmaşa. Tam bir karmaşa hakim. Asker var, ne oldu lan?
Let me get out of the way.
Ne oldu bu, benden şüphe mi yaptı? Turist misin sen? Ne işin var lan burada? Burada askerler var. Evlerimize gitmemizi söylemiyorlar.
That's what we all want this day and age, right?
Burada Orta Doğu. Gerçi Morocco'dayız değil mi biz? Afrika'nın Kuzey Afrika'dayız biz. Morocco Morocco Fas değil mi lan?
I hate his guts, but he's clever.
Morocco Fas'tı galiba.
He's got some balls.
Olsun, yine de Orta Doğu kültürü var. Batıdaki bir ülke de olsa Afrika'da olunca Orta Doğu kültürü oluyor.
Wise choice.
Arap.
Uh, come back in five minutes. I'll
Zamanında Emeviler dağıtınca her yere kültürünü, Arap kültürünü, virüs gibi. Her yer Arap oluyor. Ne o? Tatlı mı bu? Yok. Ne lan o?
We're not barbarians.
Baksana zurna çalıyorlar zaten.
Snail soup, snail soup. Soft and warm and well cooked.
Snail soup mu?
How you doing?
Ne satıyorsunuz lan çirkin çirkin? Snail neydi? Snake değil, snail ne? Bilmiyorum, burada turistik bir yerdeyiz şu an. Değişik kültürlerden insanlar falan.
Birader ben nereye gideceğim lan? Sıkıldım, burada niye gezeceğim ben? Ne bu? Çekil. Ne bu? Poison. Beleş örnek alabiliyormuşum. Şey tadımlık işte. Free sample dedi. Çekilin oğlum, çekilin, sıkıldım lan. Mevzu nerede? Bunlar hep oil leak yapıyorsun burada. Aa, orada benim öldüreceğim herif. Ona doğru gideyim ben. Kolay gelsin. Kolay gelsin. En sevmediğim şey aga. Yani seslendiren belli ki Londra'da doğmuş. Londra'da büyümüş ya da ne bileyim böyle Kaliforniya çocuğu falan. Los Angeles delikanlısı böyle. Ya da ne bileyim böyle Florida'nın bir tane hanımefendisi. Salam, Allahu Ekber. Böyle seslendirmeler yaptırıyorlar bunları. Böyle hiç uy- uyuşmayan kültürün dilini seslendirtiyorlar. Acayip saçma oluyor, çok rahatsız ediyor. Şeyde mesela Assassin's Creed'in Revelations'ta Türkleri yabancılara seslendirmişler. Allah'ım yarabbim çıldırıyordum ya. Merhaba, nasıl gidiyor? Böyle konuşuyor. Allah'ım deli ettiydi beni, deli. Delice acayip sinir oluyordum. Yusuf geliyor böyle. Yusuf İngiliz. Yusuf İngilizce çatır çatır konuşuyor. Yusuf İngilizce böyle lord gibi konuşuyor. Türkçeyi konuşamıyor. Salam aleyküm. Onu da diyemiyor. E ben biraz Arap gibi söyledim. Adam onu İngiliz gibi söylüyor. Ne oluyor şimdi burada? Nasıl gireceğim içeri? Boynum kopuyordu galiba. O yandan girerim ben. Bakma lan, çok bakma. Gözün kalır. Ne oluyor burada? Onun içine girmeme gerek yok. Bunu tabii kartla açıyoruz. Aynen, benim birinin kartına ihtiyacım var. Bir asker mi yakalayacağım ben şimdi? Askerlerin kartları varsa eğer olur. Şu brick'i aldıydık zaten. Tut brick'i, buraya at brick'i. Aynen, dikkatini çektik. Ben bunu tabancayı kafasına yapıştırırım bunu.
Possible situation to investigate.
Hadi hadi. Hadi oğlum, yeterince merak ettin, git artık. Kafasına bir şey atamıyorum, o yüzden ateş edeceğiz artık, ne yapalım. Hadi baba. Kimse bakmıyor zaten buna. Sus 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 sus. Sus. Non-target killed diye bir şeyim yok benim. Ee, öyle bir kültürüm yok. Target killed var bende. Yalnız Allah kahretsin. Abi ortaya çıktık. Oo, oo, militer saldırıyor. Kaç oğlum, kaç lan. Kaçmaktan da aciz. Gençliğini oynuyoruz ya, geri zekalı biraz. Eskiden böyle değildi. Eskiden daha zekiydi. O son oyunda Hitman Absolution'da çok kıvrak hareketleri vardı. Şu an hiçbir bok yok. Uyuz ediyor. Sağa kaçıyorum, sağa sol yapıyor böyle beyinsiz.
Welcome to Marrakesh.
Oha, buraya mı alıyorsun ya? Ayıp denen bir şey var ya. Ver bir iki ver ya. Gidelim hadi, hadi gidelim, hızlı gidelim. Bu oyun bu yüzden fazla bölüm çekiyorum böyle. Bir öldüm mü ebesinin nikahına fırlatıyor beni. Neredeydi o şerefsiz, orada değil mi?
Bunlar hep konuşuyorlar falan da hiç uğraşamam. Giderim öldürür gelirim. Askerler falan var böyle. Ben bir yerde asker olunca mutlu oluyorum ya. Güven veriyor insanın. Silahı var adam. Korur ya. Eğitimi falan var böyle.
I hope this won't get out of hand.
Tamam. Yine aynı yerde aynı şeyi yapacağım ama bu sefer daha bir kontrollü yapacağım. Yalnız bu kadar adamla mı darbe yapıyorsunuz siz? Pardon, bu kadar adamla mı bir şey yapıyorsun? Herhangi bir şey. Bu kadar adamla. O arkadaki çarşıdaki herkesin buraya gelmesi lazım. Böyle olmaz. Bunlar yeterli değil. Biraz daha ileri atak da.
Okay.
E, dikkatini çekme. Ha, çekti, tamam.
Find out what happened.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, git de gör bakalım orada ne oluyor. Git bir bak bakalım.
If anyone's there, identify yourself.
Tamam, kimsenin haberi yok. Kimsenin haberi yok. Şunun kostümüne de gireyim ben. Bunun ben silahını da alacağım şimdi. Tamam. Bunu zaten özellikle koymuşlar buraya. Çöp tenekesi var. Niye? Keyfinden koymadı ya adam. Çöpe at diye adamı. Kafadan vurdum, öldü direkt. Adam çöp artık. Ama burayı açamayacağım. Key yokmuş herifte. O zaman ne yapacağız abi? Ha, burada bir şey var. Brick al onu. Ben attım zaten onu. Nasıl değişiyordu lan? İçeri böyle asker olarak girebilir miyim? Bir kaydedelim. En başa atmasın beni yine. Deli etmesin, çıldırtmasın. Kaydet bakayım. İçeri asker olarak girebilirim herhalde. Çekilin lan, ben askerim. Hocam. Ben giriyorum değil mi?
Thanks for responding so quickly.
Aynen, bana bir şey yok.
Expected something like Denmark.
Askeriz oğlum. Ne diyecekler? Ne bu? Fire alarm, aynen. Çok adam var yalnız. Burayı karıştırmak isterim ben şu an ha. Ben burada sinsi sinsi ortalığı birbirine katmaktan acayip zevk alırım. Şimdi şu kapıyı bir kapat bakalım. Bu neymiş? O hiçbir şey. Bu ne? Bu içine bir şey atılacak bir şey. Bu ne? Bu bir şey. Bu ne? Swipe kart gerekiyor. Silah nasıl değiştiriyorduk ya? Silah otomatik değiştirmenin yolu neydi aga? Her seferinde uğraşıyorum böyle. Ne o adam? Polis. Buralarda ne oluyor? Şurayı açabiliyorum aynen. Hadi gidelim.
You made it. Most impressive, forty-seven.
Aynen. Nedir yani?
Now to locate Klaus Strandberg.
Benim için hiçbir şey.
Orada içeride bir tane beni tanıyan var. O beni tanıyor. Buradaki herkes beni tanıyor. Demek ki benim burada olmamam gerekiyor bu kostümle, değil mi? Onlar özel harekat gibi bir şey zaten, aynen. Ben şu an riskli sularda yüzüyorum. Aynen. Ne o? Screwdriver al. Bulunsun. Fırlatırız sağa sola. Ne o? O elimde ağır taşıyacağım bir şey. Ne o? Emerik Rat Poison. Buralarda tam üst tarafta adam. Onu bir yakalasam var ya. Onu bir yakalasam var ya. Ama nasıl yakalayacağım? Şu özel harekatlardan birinin kostümünü alsam aslında yeter artar da. Nasıl yakalayacağız ki bu herifleri oğlum? Beni bir gördüler mi iş bitti. Screwdriver alayım da beni biri görürse kafasına atarım. Bunlar mühim. Geç geç geç, kimse görmeden. Burada zaten kimse yok. Orada iki tane alet edevat var. Ne onlar? Al al al. Al git hemen. Aşağı iniş varmış da. İçeride alacağım bir şey var mı? Aa, bu beni görür. Tamam, aşağıda biri yok değil mi? Aynen. Aa, orada biri var lan. Yalnız aa, buraya bakıyormuş lan. Aa, siktir. Aha geldi. Tamam, easy easy easy. Easy easy. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok. Şununla üstümü değiştireyim ben. Hemen hemen. Gel abi. Nereye saklayacağım bunu ya? Silah alsak. Fuzil G iki bu ne? Fuzil G dört, tam bu daha iyiymiş. Burada benim bu herifi saklayabileceğim bir yer yok mu? Var. Gel. Ne olur ne olmaz. Biri gelir buraya. Ortaya çıkarız. Hiç iyi olmaz ya. Hiç, hiç mutlu olmam bu durumdan. Oh. Oradan aşağı iniş de varmış. Ben gitgide aşağı iniyorum. Ben yukarı çıkacağım ama daha da aşağı iner oldum. Doğru mu? Yanlış mı? Baksana adam yukarıda. Hedefim, asıl hedefim yukarıda benim. Onun da kafasına yapıştıracağım ya. Çok seviyorum kafaya yapıştırmayı. Bana bir baktı ama Allah kahretsin gidiyor. Lan kaçma bir. Şöyle bak sadece. Heh. Aga vurmak istiyorum ya. Ama bu Denyo'nun gelmesi lazım önce buraya. Geliyor değil mi? Aynen. Gelsin bakalım. Hatta şey yapmayacağım. Ateş etmeyeceğim. Çivileyeceğim.
Ha, ateş etmem lazım. Hatta onu şuraya getirmem lazım ki öbür herif görmesin. Öbür tarafını dönsene be. Arkayı dön ha. Sonra buraya gel. Dikkat çekti değil mi? Ha çekti, aynen çekti çekti çekti. Gel gel gel.
Command, possible disturbance in my position.
Saklan. Hadi hadi. Çok konuşma, hadi gel. Hadi oğlum. Bir kontrol edeceksin alt üst hadi. Bana bir şey geldi yine. Geldi. Arkasını bir dönsün. Az siktir, o kim ya?
Hello?
Beni de görmedi hala. Bu nereden geldi ya? Gidiyor bu. Şuna screw'ı salladık. Şuna da bunu sallayalım. Zaten gelen giden bir şey yok. O kart da var bunda, güzel. Güzel kart da var. Yalnız bu ayılacakmış. Şunun kafasını kırsana be. Kır boynunu. Güzel. Ne o? Wrench al baba. Zaten demin attım onu ben. <clears throat> Sesim azalıyor benim bu oyunda. Çünkü sürekli bir aktivite var. Sürekli bir hareketlenme böyle. Al onu. Burada bir tane ipne kaldı. Beni görmüyor zaten. Telefonla mı oynuyor? Ne yapıyor? Bakma bakma. Ben bir şey değilim. Ben hiç kimseyim. Tamam. O, o da gitti. Ben bunun ırzına geçerim şimdi. Kimse yok değil mi? Aynen. Sapla sapla. Sapla, hiç acıma. Non-target killed diye bir şey yok. Girdiğin yerdeki herkesi öldüreceksin. Yalnız bu benim bu herifi saklayacak bir yerim yok. O zaman öbürünü de öldüreceğiz. Burada neleri alabilirim? İncele bakayım neymiş o. Gel gelmiyor değil mi daha öbürü? Aynen gelmiyor. Al onu. Al al, her şeyi al, her şeyi al. Topla topla topla. Sessiz öldürmeye özellikle bayılıyorum. Ne bu? Poison. Öbürleri ne bilmiyorum. Bunlar tabanca. Tabancayı siktir et. Benim tabancam zaten iyi yeterince. Bunlar remote. Uzaktan kumandalı bomba. Güzel. Nerede o hıyar? Geliyor değil mi?
Aha. Nasıl bir kötü bir ölüm değil mi aslında? Ve birden ölüyorsun. Ne oldu? Öldün. Niye? Bilmiyorsun. Öldün çünkü o an. Birden girdi böyle. Buraya sivri bir şey girdi böyle. Nasıl canın yanıyordur ha? Üzücü aslında ölen kişi için ama. Ve yakınları için falan. Ama işte hayatta böyle yani. Kimileri ölür. Kimileri öldürür. Ben öldüren tarafım burada. Burada araştırılacak bir şey yok. Kimse tanımıyor bunu. Burada beni hiç kimse tanımıyor şu an. Efendim? Ne dedi o? Kimse yok zaten. Sapla gitsin bıçağı, ne olacak? Bir kişi dönüp bakıyor mu burada neler dönüyor diye? Hayır. <clears throat> Kalk aga. Neymiş bu? Al bu hammer'ı da al. Ne o, kamera mı? Yok. Oynatıcı gibi bir şey. Bu ne? Bir şey olduğu yok burada, tamam. Aynen, şimdi burada iki eleman var. Bu iki elemanı nasıl hallederiz? Bunlar ne coin? Güzel, burada bozuk paralar, bunları dikkat dağıtayım diye vermişler. Kullanacak mıyım? Oha. Kılıç aldım lan. Boş ver, silah daha iyi. Ya da kılıç alacağım. Kılıcı bırakamıyorum yalnız. Kılıç elimde her zaman geziyor. Tüh. O zaman kılıç kalsın. Ha yok lan, ver bakayım kılıcı. Tabancam var zaten. Kılıç varken elime başka bir şey alınca kılıcı tüh ya bırakıyormuş. O zaman ver geri bunu. Ya da or bunları kılıçla öldüreyim. Buraya da kaydedeyim. Bir heyecan olsun, deneyim olsun ya. Burada kaç? İki kişi var. İki tane de orada var. Nasıl olsa beni tanımıyorlar.
Carry on, Private.
Haberi yok adamın. Öldür gitsin. Silent yapıyoruz nasıl olsa. Öbürleri beni görmeden şunu hemen araya saklayayım. Böyle. Öbürü geliyor abi. Çabuk çabuk. Getir onu, getir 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 getir, görmeden görmeden. Aman aman aman. Hah. Çok güzel. Kılıç nerede lan? Kılıç bıraktın mı? Kılıcı al. Ha, al kılıcı. Kılıç nerede? Ha, burada.
You some kind of soldier?
Orada kimse yok değil mi lan? Of of. <laughs> Of. Güzel. Bu da iyi oldu. Orada bir herif kaldı. Onu da bir öldürmeden işim rahat etmez. O zaten geri gelir görür bu cesetleri falan. Onlar masum halk. Bunların ikisi de tanımıyor beni değil mi? Aynen.
Soldier.
Efendim canım. Ha, selam veriyor. Şunu silent yapamam buna ya. Ne yapacağım? Ne yapayım, bir şey yapmayayım o zaman. Onlar kalsın öyle. Fire turret gun mı? Oha, dur kaydedeyim de öyle yapayım. Görürler yoksa. Buraya kaydet. Oha.
Close.
Oha.
Right behind.
Çüş. Harika lan. Oğlum acayip iyiydi ha.
Victor Juliet five zero. This is Echo Golf nine three. That was not fireworks. That was a freaking.
Artık. Artık işler zıvanadan çıktı. Vallahi çıktı.
Holy shitballs!
Combat mı? Beni kim gördü ki?
We'll take him down with extreme prejudice. Gotta be one of us.
Oha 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 oha. Nabzım duruyordu oha. Çüş. Tamam. Tamam dur. Oraya geri döneceğim. Adamın kafasına şey fırlatmadan kaçacağım oradan. Zaten geride beni fark ettiydi ya herif. Onu gidip öldüreceğim, milleti beni ayağa kaldırmadan benim hakkımda. Onu öldürmem lazım işte ya. Body found dedi. Falan filan dedi. Şunu yap. Kaç buradan. Kaç kaç kaç. Benlik bir şey yok ortada. Ben kılıçla gezen normal bir askerim. Gidin bir bakın ne olmuş. Git bir bak. Body kim found ya? Kim hunted lan?
Tough guy, huh? Knocking innocent people out? Shame on you.
Tamam. Artık compromise değilim. İyiyim artık. Kaç. Ulan. Öl lan. Gunshot falan duydular.
Gidiyorum ben. <laughs> Gidiyorum, kaç. Kaç kaç kaç. Şimdilik olaylara dahil olmayayım ben. Şimdilik karışmayayım. Aa, bu cesedi saklamadık. Gel gel. Oradakiler buraya gelmeden bu cesedi de saklayayım. Şöyle deponun arkasına arkasına. Bak millet body'leri falan buluyorlar. O çatışmaların olduğu yerde. Buraya bırak bunu. Üstünü de değiştireyim. Yok. O dandik üstü bunu. Bu daha iyi ya. Buraya kimse gelip bakmaz değil mi? Bakabilir. Özellikle şurada bir eleman var. Ama onun yanına ben nasıl giderim? Buralardan gidemem mi? Aa. Tam yanda ya. Buradan bir yol olsa keşke ama yok. Buraya geliyorlar. Abicim ne kadar çok adam var ya. Her yerde geziyorlar. Tabancayı ver. O gitti. Tamam. Onlar sivil, onları boş ver.
Oh, mama, what went down here? Uh, you guys, this is, this is our moment. Time. Stand up, unite, and, and, and put an end to this madman.
Ateş etmeden öldürdüm, tamam. Ateş etmeden öldürmeseydim sıçtıydık. Kaç buradan. Kaç, buralar çok karıştı. Ceset kaynıyor ortalık. Şuna bak. Biri bunların yanına görse beni ağzıma sıçarlar. E, eleman kaçıyor mu? Yok adam, eleman dünya umurunda değil lan. Kılıcı versene bana. Hadi gidelim. Hadi mevzuya. Aa, burada biri varmış ya. Bitmedi, bitmedi. Bir bitmedi. Arkadan gelen giden yok. Allah. Az siktir. Beni nereden gördüler lan? Geliyorum buraya. Target lockdown diyor. Adam kaçacak, oyun bitecek mi? Ne olacak? Bit olmaz değil mi öyle bir şey? Çok rahatsız olur. Acayip sinir bozucu bir şey olur ya. Geliyorlar mı? Yok.
Bu beni fark etmedi zaten. Hatta o fark etmemişken onun kafasını... Tamam. Aa, biri combat dedi. Ha siktir. Abi nereden gördün ya? Benim burada olduğumu o bilmiyor ama. Ha siktir. Olacak ya, olacak. Ben bu işi zor yoldan halledeceğim. Kötü yoldan halledeceğim ben bu işi. Yapacağım bu işi ya. Kafaya koydum, olması lazım yani. Yapacağım. Bunun başka yolu yok. Gireceğim orta yere. Dağıtacağım şimdi burayı. Kim gördü lan crime yaptığımı?
Command, this is Big Dog. You copy? You got your orders. Expect you to...
Abi çıldıracağım ya. Çok fazlalar. Şunlara bak. Saklan saklan. Bak buradan da geldi şimdi. Oha, ölmedin mi lan? Yapacağım. Olacak. Olacak, bunun başka yolu yok, olacak. Şöyle yapacağız. Bir geri gideyim ben bir. Ben bir geri bir bakayım. Bakma bana, bana bakma. Susturuculuğu ver.
Really?